Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre Uzun kanalından Emre. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz acaba? The Visitor oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, The Visitor oynuyoruz. Hangisiydi bunlardan arkadaşlar? Evet, buydu. Ezik Panda kanalından Çağan bunu çekti. Ben de çekeceğim. The Visitor'da sadece N D N G, Enes Batur'a ve Çağan'a yer yok. Bana da var ulan. Daha mı? Arada arkadaşlar bu videoyu N D N G, Enes Batur da çekiyor. Midesi bulanıyor. Çağan'ın bulanmıyor ama. Neden olabilir acaba? Acaba neden? Ben de merak ediyorum valla. Ben de ilk defa oynayacağım oyunu. Anladık lan, anladık. Lan. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Şu anda oyunu biliyorum ben. Tam olarak. Böyle bir şey yapıyoruz. Şununkini takıyoruz. Evet. Sonra da şu şuradan çekici alıp şuraya vuruyoruz. Şunu da çıkartıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bunu deviriyoruz. Buraya giriyoruz. Dur. Git lan. Buraya biz giriyoruz. Kapatıyoruz. Bu da geliyor, bunun içine giriyor mal. Biz de onun içine girip yiyoruz. Za. Ben de The Visitor oynayıcısıyım. Pençelerini aldık. Lan, şurada da iki saattir bir tane sinek dolaşıp duruyor. Şunu at. Şunu yok, bunu atamıyoruz. Bunu at. Şunu at. Şuradan çakmağımızı alıp yak lan şunu. Şimdi gelecek buraya mal. Biz de ona gidiyoruz herhalde. Gidiyoruz mu? Aa, gidemiyoruz lan. Şuraya bir gidelim bakalım.
Lan yetişemiyoruz. Ne yapacağız hacı? Ne yapacağız lan? Şunu şuraya falan mı vuracağız? Ha evet, buraya yemek dökeceğiz. Örümcek de oraya gelecek tabii temizlemek için. Biz de şuraya gelip bu örümceği yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, örümceğin ağası A, A var ya örümceğin, onu kazandık. Yürü git şunu ağla koç. Yürü koç. Yürü Rocky. Şimdi gir lan onun içine. Aa! Şu anda tam bir şu anda tam bir az önce kestiğimiz hayvana dönüştük. Şu anda tam biraz önceki az önce yediğimiz canavara dönüştük. Ne güzel bir şey. Evet arkadaşlar, oradaki adam nefessiz kaldı, burayı açtı tabii ki mal. Buradan gitmesini isteyecek sanırım. Şöyle bir şey mi yapacağız lan? He ben anladım. Şunu lan. Hay ben senin. Şunu döktü. Yürü git lan buradan. Yürü git. Tut. Kış. Dur şurada. Lan oğlum hay ben senin. Tövbe estağfurullah ya. Yürü git oğlum ya. Gir lan şunun içine. Oha. Oha. Lan. Ne oldu oğlum öyle? Çüş. Oğlum. Lan oha. Lan bunun içine girip bizim ısırmamız gerek değil miydi lan bunu? Oha anasını. Ne yapıyoruz lan? İçeri mi giriyoruz? Hayır girmiyoruz. Ağzına sıçayım. Lan. Oğlum bu köpek bizi yiyor ama. Lan. Oğlum. Hay ben senin. Tövbe estağfurullah. Ananı avradını yeni sülaleni köpek. Çık lan dışarı. Oğlum biz bu köpeğe ne yapacağız lan?
Ağzını da kapatamıyoruz ki, gidip de yiyemiyoruz. Ne yapacağız lan biz bu köpekle? Durmasını mı bekleyeceğiz oğlum biz senin? Oğlum oha ya. üç yıllık oyun hayatımda böyle saçma bir şey görmedim. Ciddi söylüyorum bu lafı da, görmedim yani. Ulan Çağan ne yapıyorsun lan sen? Bismillah ya. Lan hay ben senin. Oğlum. Al. Bir daha mı ağla saracağım oğlum? Ya. Lan. Return oyuna. Tekrar gir hacı ya. Nasıl bir şey oluyor lan o? Anladık lan, anladık lan. Çek lan şunun fişini. Şunun fişini tak. Çalıştır. Al şuradan çekici. Vur şuraya bir tane. Çek şunu şuradan. Devir. Kapat şunu. Lan. Yürü git lan. Gir şuraya. Kapat. Ula! Hacı. Odunu at. Şunu at. Bunu at. Şöyle bir çakmakla yak. Lan acaba Çağan bunu nasıl yaptı ya? Merak ettim şu anda. Yürü git lan. Tet. Kış. <clears throat> Oha. O ne biçim vuruş lan öyle? Osuracak gibi duruyor sanki. Şuraya vur. Şuradaki yemeği yiyor. Al şunu şunu. Smoke ray every day. Talk life. Smoke ray every day. Gir lan şunun içine. Smoke ray every day. Oğlum on beş dakikam var of ya. Niçin tabletim daha fazla süre almaz ki? Ulan fuck you dog. Fuck you dog. Bunu da dökmeye çalışıyoruz olmuyor anasını.
Yürü git lan. Tut. Kış. Kış. Ulan hay ben senin gibi köpeğin. Oğlum hiçbir şey de yapamıyoruz ki. Her yere tıklıyorum ben şu anda. Her yere rastgele tıklıyorum ben. Hayır yani. Bunu böyle bağladıktan sonra da ağın içine illaki yememiz lazım. Her yere rastgele tıklıyorum ben şu anda ya. Ulan dur lan. YouTube'dan bakacağım Çağan ne yapmış. Dur. Bakacağım lan şuna. Ne yaptın oğlum sen ya? Dur. Hadi biz doğru oynayacağını. Sesini açmayacağım. Anladık lan anladık, yürü yürü. Oğlum. Ya çocuk. Deli etme beni çocuk. Oradan çıkıyor işte. Onu bağlıyor. Lan nasıl yapıyor lan bunu? Ne yapıyor lan o? Anladım. Anladım lan. Dur bu bizi bir yesin. Anladım ben olayı. Anladım anladım. Ye lan şunu. Çık dışarı. Dokun şuna. Yiyorsa öldür şimdi. Za. Şimdilik. Ah. Oha lan adam Rambo çıktı. Bıçak fırlattı adam. Şunu şöyle getir. Lan. Cigarası varmış adam. Getir şuraya. Sık lan. Oha. Anladım anladım ben. Lan. Oğlum. Niye olmadı?
Olması lazımdı ama. Lan sinek sen de bir sus ya. Lan dökemiyoruz da limonatasına. Oğlum. Yanması lazım ama onun yani. Evet. Geliyor.